Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber taşınacağım. Arkadaşlar taşınmadan önce lütfen kanalıma abone ve like atmayı unutmayın. Arkadaşlar azıcık taşıdım. Şimdi ise bunlara da geçelim arkadaşlar. Bunları da dağılalım. Bu televizyonu hiç unutmayacağım. Çok özledim. Arkadaşlar dünkü zehirlenen çocuk benim akrabamdır. O benim şehrime gitmiş işte. O gideceğim yere gitmiş. Şansa da ben o zaman önceden dedim gideyim mi gitme mi, şimdiden dedim daha çok gitmeyi istedim. Çünkü o da gitmiş oraya. Daha ben de gideceğim mecburen. O da benim akrabamdır. Arkadaşlar toplayana kadar ben videoyu durduracağım. Arkadaşlar o zaman gelirim. Arkadaşlar anca envanterime sığdı. Hepsini sabahtan beri topladım. Akşam da olmaya başlıyor. Daha gidelim. Yanki videoda sanırım gidişimi gösteririm. Nasıl gideceğim. Yani yollardan. İşte arkadaşlar bu kadar. Şehrin son defa bunları da veda edelim. Burayı çok özleyeceğim. Arkadaşlar daha gideceğim. Arkadaşlar bu videomuzun da burada yavaştan sonuna gelelim. Abi merhaba. Merhaba yavrum. Tamam abi. Güle güle. Tamam yavrum. Abi de daha gideceğiz. Gidelim. Arkadaşlar bu videomuzu da söyleyeyim. Arkadaşlar bu videomuzu da burada sonuna gelelim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.